Sayın Usta buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Saygıdeğer milletvekili, tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Dün buna ilişkin düşüncelerimizi paylaştık. Tekrar o konuya girmeyeceğim zaman darlığı nedeniyle. Ancak tabii bu çocuk bayramı bunun bir kısmı olduğuna göre Türkiye'de çalışan çocuklara ilişkin birkaç yeni açıklanmış, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanmış istatistiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle 2020 yılından bu yana çocuk işçiliğinde ciddi bir artış görülüyor değerli arkadaşlar. TÜİK rakamlarına göre 4 yıl önce %16,2'ymiş çocuk işçi oranı. 2023 yılında bu 21,1'e çıkmış. Yani zaten yüksek olan çocuk işçilik oranı giderek de yükseliyor. Dolayısıyla Çocuk Bayramı'nda farkındalık oluşturmak ve gündeme getirmek isterim ki çocuk işçi Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesidir. TÜİK rakamlarına göre 800 bin civarında çocuk işçi var ama kayıt dışılarla birlikte bunun 1 milyona kadar çıktığı ifade ediliyor. Tabii bir yandan da çocuk işçi cinayetleri de artıyor. Hem yüksek hem de artıyor. Her yıl ortalama 70 çocuk iş kazası sonucu hayatını kaybediyor. Üstelik bu ölümlerin üçte birini de çalışmanın yasak olduğu 15 yaş altındaki çocuklarda görülüyor. Dolayısıyla hem çocuk işçinin el yatması hem de çocukların iş kazaları ve çocuk cinayetlerinin çok yüksek oranda artıyor olması hükümetin bu konuyu mutlak surette mercek altına alması gereken ve üzerinde düşünmesi gereken bir konudur. Bunu da Çocuk Bayramı vesilesiyle hatırlatmak istedim. Değerli arkadaşlar, 24 Nisan 1915 Ermeni olaylarıyla ilgili sözde soykırım ifadesinin kullanılmasını her kim kullanırsa, çünkü bunu bugünden itibaren tekrar kullanıldığını maalesef göreceğiz. Bunu şiddetle kınıyor ve kabul etmiyoruz. Ermeni soykırım ifadesi Ermeni diasporasının yıllardır verdikleri uğraş sonucu ortaya çıkan ve tamamen siyasi amaçlar uğruna uygulanan bir yalandır. Sözde soykırım iddialarını atanların yalanlarına bakıyorsunuz, bir tane somut belge yok. Osmanlı Devleti Ermenilerle değil, Ermeni terör örgütleri Hınçaklar ve Taşnaklar ile mücadele etmiştir. Türk milleti Birinci Dünya Savaşı'nda 4 cephede 7 düvelle savaşırken Ermeni isyanları Van, Kars, Ardahan başta olmak üzere birçok bölgede baş göstermiştir. Dahili ve harici bedhahlarla işbirliği yapılıp ayaklanma başlatılmıştır. 30 bine yakın masum Türk Ermeni isyanlarında katledilmiştir. Köylerin basıldığı, çoluk çocuk demeden katliam yapıldığı, kadınların, kızların ırzına geçildiği, gözlerin oyulduğu, kulakların kesildiği katliamlar arşivlerce belgelenmiştir. Bunun neticesinde 24 Nisan 1915'te zorunlu bir göç olarak tehcir kararı verilmiştir. Üstelik göç kapsamında çocuklar, yaşlılar, hastalar, amalar ve sakatlar muaf tutulmuştur. Osmanlı Devleti'nin yayınladığı genelge ile sevk edilen Ermenilerin can ve mallarının korunması, yiyecek ve ihtiyaçlarının sağlanması talimatı verilmiştir. Bu hassasiyet iyi niyet göstergesidir ve Türk devlet terbiyesinin gereğidir. Tarihi gerçekleri çarpıtmayı kabul etmiyor, sözde soykırım yaklaşımlarının ve söylemlerinin artık son bulması gerektiğine inanıyoruz.
Değerli arkadaşlar, toplum gündeminde olan birkaç tane konuya gündeme getirmek istiyorum. Bu kağıt toplayıcıları meselesi var. Bir defa şunu söyleyeyim. Bu kağıt toplayıcıları hakikaten belki de şu toplum içerisinde ülke için en faydalı iş yapan insanlar. Ama maalesef bunlar da mağdur ediliyor. Özellikle bu sıfır atık şemsiyesi çerçevesinde burada bir tekelleşmeye gidildi. Hakikaten yani kullanılmayacak olan bu kağıtları toplanıp ekonomiye kazandıran bu insanlara bu toplumun biraz daha prim vermesi lazım. Bu devletin de biraz daha sahip çıkması lazım. Çok ciddi düşük gelirlerle çalışıyor bu insanlar. Yani işte küçük paralar kazanarak bu işleri sürdürmeye çalışan insanlara karşı da bugün dediğim gibi bu sıfır atık projesi kapsamında maruz görülen uygulamaları da kabul etmek mümkün değildir. Bu konuyu özellikle dikkate çekmek istiyorum. Gittiğimiz yerlerde de bunlarla karşılaşıyoruz. İnsanlar zor şartlarda, hijyen olmayan ortamlarda hayatını idame ettirmek için efendim ekonomiye dönüşüm sağlayan bu insanlara biraz daha sahip çıkmak gerekir. Sosyal güvence meselesini de özellikle çözmek gerekiyor. Buradan da hükümetin bu konuya ilgi duymasını bekliyoruz. Şimdi bu son seçim çalışmalarında gittiğimiz bir kısım yerlerde, özellikle Samsun'da bize getirilen ama bunu eminim ki başka yerlerde de var, bir kısım sorunlar var. İnsanlarımız, mesela ben nerede karşılaşmışım? Yakakent'in Asmapınar köyünde ve Asarcık'ın da Yeni Ömerli köyünde. Köylerimizin 200 yıllık dededen kalma arazileri kendilerinin haberi olmadan orman arazisine katılıyor. Yani bu olacak bir şey değil. Bu insanlar yıllardır buraları ekiyorlar. Üzerine kimisi de hatta işte ahır yapılmış, affedersiniz samanlık yapılmış, belki küçük bir ev yapılmış. Buralardan şimdi tarım ormana katıldığı görülüyor. Dolayısıyla bir yandan özellikle rantın yüksek olduğu büyük şehirlerde hazine kendi arazisini koruyamazken, bu araziler birilerine peşkeş çekilirken, yani köylerde de insanların yüzyıllardır kullandığı arazilerin elinden alınması yani ciddi bir çelişkidir. Bunu anlamak mümkün değildir. Buralar orman değildir. Orman olmayan yerlerde Teşekkür ederim başkanım. Orman olmayan yerde insanların mağdur edilmesini hiçbir şekilde anlamak mümkün değil. Mesela yine Salıpazarı, bizim Samsun ilçesi Salıpazarı'nın Esat, Tahnal ve Konakören köylerinde de 70 yıldır yapılan fındık hasatı arazisi yine Orman Genel Müdürlüğü'nün bünyesinde gösterilerek köylülerin hasatına, yani rızıklarına engel olmuştur. Bunlar kabul etmek mümkün değildir. Devletin burada daha tutarlı bir davranış göstermesini devletimizden bekliyoruz. Tabii çok sık karşılaştığımız eleştirilerden bir tanesi de bu mazot ve gübre konusuydu. Gittiğimiz her yerde buraların ciddi ölçüde desteklenmesi lazım değerli arkadaşlar. Yani çiftçinin geliri mazot ve gübre fiyatındaki artış kadar artmadı. Dolayısıyla adı olan fakat kendisi olmayan bu mazot ve gübre desteğinin de daha fazla artırılmasını biz hükümetten bekliyoruz. Son olarak da bugün eserleriyle düşüncelerimize ufuk açan, yakın dönem fikir hayatımızın büyük şahsiyetlerinden olan fikir adamı Erol Güngör'ün vefatının 41. yıl dönümü. Ben yıl dönümü nedeniyle merhum Erol Güngör'ü rahmetle, minnetle